Gerçekten hemen her gün bir saldırı, üstelik polise, emniyet birimlerine, kadınlara yönelik şiddet haberleri, çocuklara yönelik istismar ve benzeri haberleri paylaşmaktan ben utanç duyuyorum.
Maalesef.
Ancak bununla ilgili ne kadar somut adım atılıyor tartışılır elbette. Biz aslında bu haftanın önemli başlıklarından biri olduğu için Cem Garipoğlu'nun Fethi Kabir işlemiyle ilgili sizi davet etmiştik.
Kabiri.
Bir konuşalım istedik. Ama öncesinde tüm bu yaşananlarla ilgili bir şeyler söylemek istersiniz diye düşünüyorum.
Şimdi tabii şu an baktığımız zaman Türkiye'de biz neyi görüyoruz? İşte ölüyoruz, öldürülüyoruz, katlediliyoruz ya da işte tacize uğruyoruz ve bunun karşılığında artık insanlar sokağa çıkmaktan korkar hale geldi. Şimdi devleti devlet yapan olgunun en önemli unsurlarından birisi de vatandaşın can ve mal güvenliğinin korunmasıdır. Ve özellikle de sokağa çıktığı zaman insanlar kendilerini daha güven içinde hissetmesi gerekiyor. Ama geldiğimiz son tabloya baktığımız zaman eminim ki hiç kimse kendini güvende hissetmiyor. Ve eskiden hani bir laf vardır ya, işte çocuklar evden çıkarken anneleri işte hani aman oğlum dikkat et diye böyle hani söylerlerdi. Şimdi evden çıktığında birisi sağ salim geldiğinde biz buna şükrediyoruz.
Çok şükür diyor. Evet.
Bugün başına bir şey gelmeden sağ salim eve geldi de. Şimdi toplumsal olarak ve artık burada hükümetin ve hani devleti birimlerine sonuçta hükümet dizayn ettiği için çok ciddi tedbirler alması gerekiyor. Biraz geriye gideceğiz. Hatırlar mısınız? Bir samuray kılıçlı saldırgan vardı, psikopat. Sokağa çıktı, önüne gelen insanlara karşı bir saldırı düzenledi. O esnada Ceren isimli bir kişi otobüs durağında aynen öyle hani baktığınız zaman katletti.
Gencecik bir kadın, evet. Otobüs durağında beklerken.
Şimdi biz bunun üzerine ne gibi tedbirler aldık?
Hiç.
Hiçbir şey. Yani şu an dünkü tabloya da baktığımız zaman ve her geçen gün sokaklarda tırnak içerisinde adını psikopat dediğimiz insanlar dolaşıyor ve o psikopat dediğimiz insanlar her an normal sıradan böyle evine giden, işinde gücünde insanlara saldırı düzenliyor. Bir gün belki bizim çocuğumuza denk gelecek, belki yakınımıza denk gelecek. Tanıyalım tanımayalım ama masum insanlar katledilecek.
Evet. Evet.
Biz bunun için çok artık ciddi önlemler almamız gerekiyor. Bunun için yine şunu söylüyorum. Hatırlarsınız hani sizler de biz de hani uzun yıllardır hani bu sektörün içinde gazeteciyiz. 15 yıl önce de biz şunu konuşuyorduk. Artık Amatem'de yer kalmadı. Randevu alırsınız artık bir yıl sonrasına gün verilir. Peki biz bunun üzerine psikolojik tedavilerin yapılabilmesi için yeni devlet hastaneleri açtık mı? Açmadık. Büyük şehirlere belki büyük hastaneler açıyoruz ama artık öncelikli olarak rehabilite merkezlerinin açılması gerekiyor. Ve yine baktığımız zaman da artık Sağlık Bakanlığı verilerine de baktığımız zaman da Türkiye'de çok fazla antidepresan kullanılıyor. Demek ki çok ciddi bir problem var. Bunun için hastanelerin açılması gerekiyor. Psikopat tarzı dediğimiz kişiler Bundan öncesinde tespit edilerek artık uzun bir süre orada rehabilite edilmesi gerekiyor. Ve orada rehabilite edilip eğer ki doktorlar topluma salınması sakıncalıdır dediği yerlerde bu kişilerin topluma salınmaması gerekiyor. Biz dünkü katliama baktığımız zaman, vahşete baktığımız zaman 19 yaşındaki caninin daha öncesinde defalarca hani başvurusunun olduğunu görüyoruz. Yatıp çıktığını görüyoruz. Demek ki bu insanın çıkmaması gerekiyormuş. Şimdi buna dair artık tedbirlerin alınması gerekiyor. Bu birinci tespit. İkinci tespit. Türkiye çok acil Adalet Bakanlığı'nın ceza infaz sisteminin değiştirilmesi gerekiyor. Yeniden dizayn edilmesi gerekiyor. Çünkü cezalar cezalandırmıyor.
Evet.
Cezalar cezalandırmadığı için de baktığımız zaman insanlar çok rahatlıkla suç işleyebiliyor.
Caydırmıyor.
Diyor ki nasıl olsa bana diyor bir şey olmayacak diyor. Ben diyor giderim diyor, bu suçu işlerim diyor. Bunun karşılığında diyor nasıl olsa iyi hal indirimi alacağım diyor. Onu alacağım diyor. Belki de diyor yatmayacağım diyor. Hani yatmayacağım derken şu, polisin evraklarını düzenleyip savcılığa götürdüğünde polis daha evraklarını düzenlemeden biz o suçluların adliyeden çıktığını görüyoruz. Demek ki neymiş? Türkiye'deki ceza sisteminin acilen değişmesi gerekiyor. Bu da bir örnek daha vereceğim. Çünkü haberlerde gördük. İşte ne vardı? Beyoğlu'nda bir kıza sokak ortasında iki sapığın, bunu artık diyeceğiz yani bir cinsel saldırıda bulunmasından bahsediyoruz. Yani görüntüleri gördük.
Tabii.
Kim bu görüntülere?
Bu artık cinsel taciz değil tabii.
Evet, hani
Bu bir teşebbüs.
aynen bu cinsel saldırı.
Tabii.
Bu cinsel saldırı. Hani bunun ötesi yok.
Tabii.
Şimdi burada şimdi adalet olgusunu da yine düşüren bir şey. Savcı dosyayı ikmalen istiyor. Niçin? Görüntüleri izlemeden savcı ne diyor?
Hı hı.
Şikayetçi mi diyor? Kız da şikayetçi değil diyor. Şikayetçi değilse bırakın. Bırakamazsın. Bu bir suç.
Tabii. Tabii.
Yani neden suç diyeceğim? Çünkü bir kamusal suç.
Tabii.
Görüntüleri izleyeceksiniz. Hani oradaki mağdur kız birinden korkabilir. Ki ifadesinde diyor ki ya benim ailemi ben bunu görmesini istemiyorum diyor.
Nitekim öyle oluyor zaten. Tabii.
Haklı, çünkü o görüntülerle ailesiyle bunu yüz göz olması demek. Toplumsal olarak da isminin afiş olması demektir.
Tabii.
Biz bunu beklememiz gerekiyor.
Etiketlenmesi demek.
Aynen öyle, etiketten biz bunu beklemeyeceğiz.
Bir de dilekçelerde şikayetçi olduğunuz takdirde TC kimlik numaranız, açık adresiniz, telefon numaranız, her şeyiniz yazıyor.
Aynen. Her şey. Her şey gözüküyor.
Bir kadın nasıl bunu zaten göze alarak şikayetçi olabilsin?
Her şey gözüküyor. İşte bunların yeniden dizayn edilmesi gerekiyor.
Evet.
Orada bu şikayete bağlı bir suç değildir. Cinsel saldırı şikayete bağlı bir suç değildir.
Evet.
Eğer ki bir kadının vücut bütününe dokunduğunuz an, rızası dışında dokunduğunuz an bu bir cinsel saldırıdır. Cinsel saldırı olduğu için de mahkemeler ona göre değerlendirmesi gerekir. Eğer ki şikayetçi değil bu kız dediği noktasında ben bunu sokağa salıyorum demeyeceksin.
Diyemezsiniz.
Aynı şekilde ki burada görüntü var.
Çok doğru.
Görüntü gördüğüm zaman dehşet verici. Savcının bunu zaten baştan izliyor olması gerekirdi. Ne oldu? Toplumsal olarak biz de sosyal medyada ben de paylaştım. Tepki gösterdi. Tepki gösterdikten sonrasında Doğal olarak ne yaptı savcı? İkmalen değil, bana dedi mevcutlu getirin dedi. Şimdi ilk başta yakalanmış, sonrasında serbest bırakılmış ve sen bu serbest bırakılmasından sonrasında devleti biz tekrardan yoruyoruz. Niçin yoruyoruz? Polise diyoruz ki bunları yeniden yakala. Benzin masrafı, o masraf, bir emek gücü. Belki o esnada polisler başka bir suçla uğraşacaklar ama gidiyorlar o kişiyi mevcut daha öncesinde yakalanmış olan kişiyi yeniden yakalıyorsun, adliyeye götürüyoruz. Akşamleyin de apar topar neye görüyoruz? Tutuklandığını. Bu sosyal medyayla olmamalı.
Evet.
Bu sosyal medyadan öncesinde zaten savcı o görüntüleri izleyerek bu kişileri tutuklaması gerekiyordu.
Evet. Belki izlemeden bile tedbiren gözaltında tutulabilir, değil mi yani?
Kesinlikle artık şundan vazgeçilmesi gerekiyor.
Bir tweet attığınızda 3 gün gözaltında kalabiliyorsunuz bazen.
Aynen öyle. Şundan vazgeçilmesi gerekiyor. Bunu maalesef ki söylüyorum çünkü defalarca hem emniyet koridorlarında hem de adliye koridorlarında bunu takip ettiğim için söylüyorum. Cinsel saldırı dosyalarına ikmalen göndermeyin. Bir cinsel saldırı eğer tespiti varsa savcıların mutlaka ve mutlaka gözaltına alınan kişiyi mevcutu bir şekilde adliyeye götürmesi gerekiyor. En azından delillendirilemese bile en azından o insanlar o adliye koridorlarında bekleyip acaba ben tutuklanacak mıyım, tutuklanmayacak mıyım korkusunu yaşamaları gerekiyor.
Yaşamaları lazım. Hep Adalet Sarayı yapmakla övünüyoruz ya, en büyük Adalet Sarayı X, yani Twitter eski adıyla.
Evet.
Sosyal medya adaleti olmasa bugün bu iki sapık aramızda dolaşıyor olacaklardı.
Maalesef. Dolaşıyor olacaktı yani.
Sosyal medyadan da yargı dağıtmaya devam edeceklerdi.
Şimdi düşünsenize bu insanlar ne diyecekti? Bu, yani böyle bir olay yaşadı, biz serbest kaldık.
Evet.
Demek ki bu ona cesaret verecek.
Evet.
Hani cesaret verecek, belki de biz daha vahşi bir şeyle karşılaşacağız. O yüzden diyoruz ya, görüntüleri izleyecekler, asla ve asla ikmalen, yani dosya üzerinden hakimler, savcılar karar vermemeli. Bu tarz cinsel saldırılarda mutlaka sanıkları ya da o şüpheliler kimlerse orada bekletecekler.
Evet.
Yani kendileri görecekler, dosyaya bakacaklar, kamera görüntüleri varsa hepsini izleyecekler ve ona göre işlem yapacaklar.
Ondan sonra karar verecekler. Çok doğru. Şimdi çok hızlıca yayın yasağı getirildiği için temkinli, itidalli kelimeleri seçerek soracağım sıradaki soruyu.
Evet.
İstanbul'da iki kadının çok canice katledilmesinin ardından ben şöyle bir dakika niye yayın yasağı geldi derken olayı gördüm. Yani olayı görmeden yayın yasağının haberini duydum. Öyle bir jet hızı.
Şöyle.
Bir şu yayın yasağı uygulamasını sorayım bir gazeteci olarak size. Bir de aslında bu işte bizim o çok karşı karşıya olduğumuz ama bunun ne kadar farkında olduğumuzdan emin olmadığım uyuşturucu sorununu karşımıza getiriyor. Çünkü bu kişi hem uyuşturucu kullandığı düşünülüyor, değerlendiriliyor, hem de 5 kez aslında psikolojik sorunlar nedeniyle hastaneye gitmiş ancak Ya yer yetersizliği nedeniyle ya maddi imkansızlıklar nedeniyle serbest bırakılmış.
Aynen.
Geçen hafta konuştuk, Şeyda Yılmaz'ı öldüren suç makinasının annesi ben devlete yalvardım dedi.
Doğru. Doğru.
Şimdi bu kişinin de annesi belki aynı şeyleri söylüyor olabilir.
Şimdi baktığımız zaman 19 yaşındaki işte dünkü cani içine söyleyeceğim. Aslında cani diyoruz. Çünkü bir taraftan da devletin işte diyoruz bunu daha öncesinden fark edip bu insanı, bu kişiyi de iki kişiyi katletmeden öncesinde ona göre bir yer rehabilite etmesi gerekiyor.
Tedbir alması lazım, evet.
Bir yerde kapatması gerekiyor. Şimdi maalesef ki Türkiye'de çok ciddi bir uyuşturucu problemi var. Yani şimdi eskiden belli başlı uyuşturucular vardı. Fakat şimdi hani son dönemlerde o yasaklı maddelerin ismini zikretmek istemiyorum ama bazı kimyasal kullanılan maddeler var ve kişileri farklı bir kişiliğe doğru sokuyorlar. Şimdi bunların artık çok iyi bir şekilde tespit edilerek o yüzden diyoruz hastanelerde tedavi altına alınması gerekiyor.
Hı hı. Yani bu kişilerde korku, ayıp, yasak, yasa bunlar kalmıyor değil mi?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
İçlerindeki o id dediğimiz ya aslında insanın en vahşi tarafı ortaya çıkıyor.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aynen öyle. Yani insani duyguların bütün hepsini artık unutturan, bıraktıran yeni kimyasal uyuşturucular var. Ve bu kimyasal uyuşturucular baktığımız zaman ileriki süreçlerde Türkiye'de, büyük şehirlerde daha psikopatça canilerin sokakta olmasını ve sokakta dolaşmasına sebep olacak. O yüzden de bu tarz kişiler öncesinde kendilerini belli ediyorlar. Belli etmekten kastettiğim aileleri görüyorlar. Psikopatça davranışları görülüyor ya da uyuşturucu bağımlılıkları görülüyor. İşte bunların çok hızlı bir şekilde görüldüğünde, tespit edildiğinde o yüzden söylüyoruz yeni hastaneler yapılarak bu kişilerin rehabilite edilip ve oralarda tutulması gerekiyor. Artık Bakırköy'de yer yok. Bakırköy'de yer olmadığı için mecburen İstanbul'un dışına o kadar böyle ormanlık araziler falan var. Hani oralarda yerler yapılması gerekiyor. Bu tarz tırnak içerisinde uyuşturucu bağımlıların, psikopat derecesinde uyuşturucu bağımlıların oralarda konulması gerekecekler.
Tabii.
Şimdi yayın yasağına gelecek olursak onunla ilgili çok bir şey söyleyeceğim. Şimdi sosyal medyada da bir eleştirim olacak. Çünkü doğal olarak benim işim hani gazeteciyim. Ben haber kaynaklarım vasıtasıyla da evet çok hızlı bilgilere ya da fotoğraflara ulaşabiliyorum. Dün maalesef ki katledilmiş olan iki genç kızımıza hani dair o parçalanmış böyle yani vücut bütünlüğünün fotoğrafları da geldi. Ben gördüğümde inanamadım ki ben o kadar ben inanamadım derken yani ben bile bakmaktan aynen hani böyle evet hani şey ki o kadar hani olaylara karşılaşmışım, patlamalarda böyle böyle parçalanmış böyle hani cesetler falan hani bunları görmüşsünüz, insan bedenleri uzuvları görmüşsünüz ama bu çok farklı bir şey.
Siz yani tecrübeli bir gazetecisiniz. Neler gördünüz kim bilir.
Şimdi bunların da sosyal medyada yayınlanmaması gerekiyor.
Çok doğru.
Şimdi bazı yerlerde bu fotoğraflar yayınlanıyor. Bir kere şunun için yayınlanmaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hani bunu şundan söyleyeceğim. Ya O fotoğraflar sonuçta bir kızın vücudunu parçalamış ailesi. O fotoğrafın manevi miras, o ailesi var, annesi var, babası var, kardeşleri var.
Ölenin manevi mirasına çok büyük saygısızlık. Çok doğru.
Hiç kimse çocuğunu bu şekilde görmek istemez.
Çok çok doğru.
Ve ben de istemem. Ve ben o kadar diyorum olaylar karşılaştım. Ben doğal olarak hani o fotoğrafları gördüğümde ben böyle fotoğraflar paylaşmıyorum. Bunları paylaşmayın. Bunlar paylaşılırsa o zaman işte yayın yasakları geliyor. Çünkü niye diye geliyor? Çünkü o görüntü gerçekten çok kötü bir görüntü. Ölen insanın mirası ve ailesi de düşünülüyor. Lütfen sosyal medyada birisi o tarz bir fotoğraf paylaşıyorsa o kişiler uyarılsın, bu fotoğrafı kaldırın diye uyarılarda bulunulması gerekiyor.
Evet. Evet. Çok doğru. Bir, ölenin manevi mirasına büyük bir saygısızlık.
Evet.
Geride kalanlara büyük bir düşüncesizlik. Arada benzer düşünen kişiler için örnek teşkil edebilir ve bunları görüp bazı travmaları tetiklenen insanlar olabilir.
Kesinlikle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bu kötülüğü yaymamak, istemeden de olsa bu kötülüğe katkı sunmamak çok önemli.
Kesinlikle. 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 O yüzden hep söylüyorum, sosyal medyayı bilinçli kullanmak gerekiyor.
Çok doğru. Ama işte hep ifratla tefrit. Yani tamamen bir yayın yasağı getirmektense belki bunları yapanlara yönelik bazı kanuni düzenlemeler yapılabilir ama biz pek bunu tercih etmiyoruz.
Aynen öyle. Bunlar olabiliyor ya da şu oluyor, o fotoğrafları kullanan hesapların hemen istediği zaman yani onlar hani devlet de silebiliyor yani.
Askıya alınması vesaire. Evet.
Hani BTK üzerinden de silinebiliyor.
Evet. Doğru.
Hani onlara dikkat etmek gerekiyor. Hani o şekilde de silinebilir ama yayın yasağı, biz bunu konuşacağız. Biz bunu konuşmamız gerekiyor.
Çok doğru.
Biz aksayan devletin içindeki aksayan sistemleri eleştireceğiz ki yarın bir gün bunlar yaşanmasın diye.
Çok doğru.
Az önce niçin konuştuk? Biz o Başak Cengiz'de de samuray kılıçlı caninin yolda yürüyen bir insana yönelik yaptığı o vahşi saldırıyı, bunları konuşmamız gerekiyor ki görüntü yayınlamayalım. Bakın o görüntü de çok kötü bir görüntü.
Tabii.
O görüntü yayınlamayalım ama biz bunları konuşalım. Konuşalım ki biz toplumsal olarak bunu nasıl düzeltebiliriz? Yani devlet kademelerini eleştireceğiz ki bunların düzeltilmesi gerekiyor.
Çok doğru.